Tuzla'da balkondan düşen kadın ağır yaralanırken onu kurtarmaya çalışan erkek arkadaşı yaşamını yitirdi. Tuzla Aydınlı Mahallesi'nde lüks bir sitede bulunan binanın yedinci katında Özbekistanlı kız arkadaşıyla birlikte oturan Eren Erkilet doğum gününü kutladı. Kutlamanın ardından Eren Erkilet'in kız arkadaşı evlerinin Fransız balkonundan battaniye silkelediği sırada korkulukların kopmasıyla dengesini kaybetti. Kız arkadaşının düşmek üzere olduğunu gören Eren Erkilet ise kız arkadaşını tutmak istedi. Genç kadın dördüncü kattaki boş dairenin balkonuna düşerken Eren Erkilet ise yedinci kattan zemine düşerek olay yerinde hayatını kaybetti. Ağır yaralanan genç kadın hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.